Arkadaşlar bir tane daha buldum. Hemen size göstereceğim. Şu ana kadar buldum en büyük mantar. Bakın. Bir taraftan da yağmur yağıyor. Zar zor çekim yapıyorum. Bakın şurada. Şimdi onu çıkartacağım oradan. İşte burada. Şu ana kadar bulduğum en büyük mantar. Bakın. Çok güzel. Otların arasında tesadüfen denk geldim. Bakın. Ah, elime diken battı. Şimdi hemen seni bir alalım. İnşallah kurtlu değilsindir. Şöyle bir çıkaralım seni piyasaya. Ah, çok güzel. Çok güzel bir mantar. Hemen senin kulpunu bir keselim bakalım. Kurtlu olacağını zannetmiyorum ama yine de bakalım. Şöyle tek elimle keseceğim. Çok derin kesmeyeyim. Değil. Bakın tertemiz. Şuna bakın. Dev gibi bir mantar bulduk. Tertemiz, kurtlu değil. Çok güzel. Aa, bir tane daha var. Bir dakika, bir dakika daha bitmedi. Bir tane daha gördüm. Hatta iki tane var burada. Bakın. İki tane var burada. Hey mübarek. Burası bize verdi. Verdi bize mantarları, istediğimiz mantarları verdi. Az daha bunları görmeden gidiyorduk. Bakın. Şunlara da bir bakın. Bunlar da çok güzel. Çok güzeller. Bir taraftan da yağmur bastırıyor. Hemen ben şöyle biraz daha buraya bakacağım. Belki başka da buluruz. Dikenlerin içi. Şu ana kadar bulduğum en büyük mantarlar. Daha önceki videolarda da e, mantar videolarımız var. Topladık ama şu ana kadar bulduğum en büyük mantarlarsınız. Çok sevindim.
Şöyle biraz daha etrafa bakacağım arkadaşlar. Başka bulursam videoyu devam ettireceğim. Şöyle dikenlerin içerisinde olabilir. Otların arasında. Biraz daha bakacağım. Evet, şurada bir tane gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Şurada bir tane daha gördüm. Buraya saklanmış. Evet. Bu da güzel. Bunu da alalım. Gayet güzel burası. Daha önce de toplamıştım ben buradan. Yine güzel mantar verdi. Şöyle biraz daha. Evet, bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha burada. Bu da gayet iyi. Bunu da alıyoruz. Kurcaladıkça çıkıyor. Mübarek yer. Kurcaladıkça çıkıyorlar. Dikenlerin içerisinde büyümüşler. Şimdi ben biraz daha bakacağım. Şöyle dikenleri biraz daha karıştırıp başka bulursam videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Gayet güzel bulduk. Şunlara bakın. Sadece bunlar bile neredeyse bir kavurmalık mantar yapıyor.